Oo.
Oo, erkeğim yattın mı ya?
Ya ben ne yapayım, gelmeyecek yattım.
Lan babam çalışıyoruz biz babam, senin gibi yatmıyoruz ki. Senin gibi.
Ya iyi güzel de senin bir saatin var.
Ama vaka çıktı babacığım. Vaka çıkınca mecburen o vakayı tamamlamadığın sürece gelemezsin. Biz senin gibi 25 yaşında emekli olup 30 yaşında her şey emekli olmadık ki.
Ha,
Seni hem devlet emekli yapmış hem anam emekli yapmış seni.
evet.
Hangisinden malulen emeklisin? Malulen hangisinden emeklisin? Annemden mi devletten mi?
He?
Herhalde annemden. Nasılsın kralım?
İyi Allah aşkına.
Allah'ım daha iyi etsin.
Amin.
Yarın bayram.
Bayram.
Yarın bayram. Bayram.
Taklimi oku, kaçta bayram namazı?
Taklim taklim ulan takvimi bakalım. Yarın bayram namazı. Bayram namazı nerede? Namaz yazmıyor. Bayram namazı. İmsak 5.17 diyor. Güneş 6.44. Hangisiymiş yani?
En altındakidir. Bayram namazı.
Bayram namazı.
Yok oğlum orada ya.
Ha bayramla 0, 7.20 7.22 diyor.
He?
7.22 7.
7'yi 22 geç.
7'yi 22 geçe.
Doğru. Doğrudur.
Doğru mu?
Doğru.
Allah'ım. Beraber mi gideceğiz?
Beraber gidelim. İstersen ayrı gidelim.
Beraber gidelim be.
Tamam.
Cumaları ayrı ayrı gidiyoruz. Ben dışarıda kalıyorum.
Tamam.
Kaçak göçek. Oradan hemen camiden bir an önce kaçalım diye.
Nereye gideceğiz?
Nereye gidelim?
Oraya gidelim. Arabayla düşsen oraya gidelim.
Arabayla nereye gidelim? Ora nere?
Şu camiye.
İşte arabayı park edecek yer bulabilir miyiz?
Bulamamışsın.
Bilmiyorum ki. Ya da sahil camisine götüreyim seni.
He?
Arabayla sahil camisine gidelim.
Tamam oraya gidelim.
Tamam, sahil camisine gidelim arabayla.
Ama geç kalma.
Kaçta gidelim?
Kaçta mı gidelim?
Kaçta gidelim?
7'yi 20 geçe mi?
Evet.
7'de gidelim.
Tamam. 6.30'da kalkalım.
Tamam.
6.30'da kalkıyoruz. Anlaştık mı?
Tamam.
Yolundan döneni dilenci kovalasın mı?
Olasın.
Hadi aslanım benim sen.
Ben ama saati kuruyor.
Tamam kur. Bak saatine de bak bak bak.
6.30'a kuruyor.
Kur 6.30. Adam sanki duyuyordu 6.30'a kuruyor bir de. Tamam ben kalkarım.
Ne diyor?
Sen kur diyor. Ben kurarım, ben kurarım, sen kurma. Ben kurarım.
Tamam.
Tamam mı? Ben kurarım, ben şey yaparım. Ha şimdi kuruyorum.
Yok.
Bak.
Geç kal.
Hayır bak gözünün önünde.
Sen geç kalırsın.
Hayır gözünün önünde kuruyorum bak 6.30. Geç kalmam bak 6.30'a kurdum aha. Aha vallahi de tallahi de kurdum. Al.
6.30'a kurdum. Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı şekerim? Allah'ım seni mutlu etsin. Allah'ım gecen güzel olsun.
Amin.
İnşallah rüyanda annemi görürsün.
Yok gör.
Ya da annem harici bir...
Hayır.
<coughs> Kimi göreceksin?
Hayır. Işığı kaç.
Kimi görmek istiyorsun? Kimi görmek istersin rüyanda?
Kimseyi
Maltepe'dekini?
yok.
O da yalan.
O da yok.
Neyse hadi görüşürüz o zaman.
Hadi güle güle.
Öptüm seni. Ciao bella.
Hadi güle güle.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hacı ablam nasılsın?
O deliliğin ne zaman dinecek ki sen?
Vallahi dölülük mölülük gitti. Dölülük gitti hacı ablam nasılsın? Şuraya burnumu sil.
Ya git şuradan, manyak mısın nesin ya?
Kız burnum akıyor 2 dakika.
Hayır! Ya Süleyman yapma şuradan, git şuradan bez al be.
Nasılsın anacığım? He?
Ya bez al oradan kalk.
Nasılsın anacığım? Bırak şimdi.
Allah'a hamdolsun.
He? Hazır mısın yarın sabaha? He?
Ne için?
Hazır mı? Bayram yarın sabah ne için? Bu bayram bana para vereceksin.
Benim param yok bu şeyde.
Belki de senelerde bana hayatı ilk defa hiç para vermedin.
Para.
Bu bay.
Sen bundan sonra analara, yaşlı analara, evlatları ya bırak, durun bırak, akıllan biraz ya, bırak canım. Bak yaşına göre yakışan şeyleri yapma böyle.
Aşkım niye tünele girdim? Telefon çekmiyor bir tanem. Dinliyor musun beni? Verecek misin para?
Sen bundan sonra analara evlatları vermesi lazım. Biz yıllarca verdik, bundan sonra siz vereceksiniz.
Kime verdin yıllarca? Babama mı? Parayı babamdan mı aldın sen parayı? He?
Benim aylığım olmaz yıl ve ben de elin eline bakıyorum.
E tamam, ne verdin sen babama? O zaman para.
Eşek boku verdim, ne vereceğim?
Ay, estağfurullah tövbe, böyle şeyler söyleme. Vallahi bak ben gerçekten yıpranıyorum böyle sözü.
Çayın altını yaktıydım, kaçırıyor mu?
Çayına efendim? Efendim?
Çay içeceğim mi? İçmişimdir çay, bu saatten sonra içme.
Çay içtim birazcık çay ama senin çayın hiçbir şey çay tutmuyor.
Git kaçır o zaman. Ben çay demlemedim gelmeyince.
Ha, demlemediğin çayı neden konuşuyorsun o zaman Boncuk teyze? Boncuk teyze seni aradı mı bugün?
Aradı.
He, Binali Yıldırım arayacaktı, aradı mı? Karısı seninle görüşüyor. Az mısar mısın?
Ne şey ara, neyim hanım?
Karısı. Ne?
Nevim hanım.
Nevin Hanım kim ya? Ha, Nevin abla.
Hı.
Tontiş.
Onu konuştuk.
Ha, iyi miymiş? Garip garip oturuyor da.
Gezmeden gelmiş. 20 gündür bir yerde.
Aa, adalardaydı o.
Nereye bir yere gittim diyor.
Ya. Hanım geziyor hanım. Ne yapsın hanım? Hanımın koca dırdır yok. Bilmem ne dırdır yok. Gezer tabi. Senin gibi şey mi?
Hayata mecbur mu? Seninki yatmış erkenden. Ne diyor? Sabah beraber niye adamın saatine karışıyorsun, oradan bıdır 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 ötüyorsun sen ablam?
Sen rahatsız oluyorsun diye herkese mi de rahatsız edeceksin?
Efendim?
Bize bak da kendiniz sessizce kalkın gidin. Carıl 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 carıl.
Aa.
Bir de onu mu çıkaracağım?
Tamam. Tamam anneciğim, tamam. Sen gerçekten muhteşem bir annesin. Keşke benim annem olsaydın.
Düşecek baykuş kollarım bacaklarımın bıktım hayatımdan.
Keşke benim annem olsaydın. Keşke. Keşke benim annem olsaydın da. Biz de belki bir gün belki ben de senin gibi bir evlat sahibi olurum. İnşallah. Ama öbür dünyada.
İnşallah.
Ben bir Huri ile evleneceğim.
Hı.
Huri. Sen Nuri.
Allah.
Allah kabul etsin. Allah tuttuğumuz oruçları kabul eylesin. Ya Rabbi, aha Ramazan bitti. Aha geldi. Aha fasulyemizi yedik. Aha bugün çorbamızı içtik. İki tane tulumba tatlısı vardı. Onları da yedik. Allah kabul etsin. Allah bütün tuttuğumuz oruçları kabul eylesin. Anamı, babamı, zikrimiz, fikrimi, benim güzelcik kızımı Allah'ım her şeylerden korusun. Rabbim, Rabbim sen büyüksün, sen yaratansın. Benim bir tane kızım var. Bir tane evladım var. Benim evladım bütün kötülüklerden koru. Allah'ım sen yaradansın. Sen büyüksün. Anamı babamın aşkına, babamın da anasının aşkına, anasının da babasının aşkına. Aşkların en güzelini ver ya Rabbi. Sen ne kadar güzel bir çocuksun. Maşallah maşallah subhanallah. Nasılsın? Yarın babaannem para verecekmiş size. Sana 500 verecekmiş.
Yani bayramda.
500 verecek, ben aylık mı alıyorum da 500 lira vereyim.
500 demedin mi ha? Videosu var.
Vallahi öyle demedim. İkişer yüz lira vereyim dedim.
Allah.
100 Berkay'la ikisine. Ben bir aylığım onu da
Berkay'a
Estağfurullah.
ben vereyim.
ne kadar vereceksin?
200 sana 200 ona.
Niye Berkay? Bu herkes büyük.
Berkay benimle aynı yaşta mı?
Sadece bak çalış.
Ya aman yüreğimi tüketme ya.
Eskiden olsa Hilal'le bana eşit vermezlerdi. Eskiden olsa Hilal'le bana eşit, Yusuf'la bana eşit vermez. Ya.
Hayır, Yusuf'a da sen Yusuf çalışıyor, Hilal çalışıyor, iki tane çalışıyor ve
Ya. Ya.
Ben Ela'ya ama ben kaç senedir Yusuf'a, Hilal'la Yusuf'a vermiyorum ben ya.
beni ilgilendirmez. Sadece Hilal'le, Hilal diyeyim, Ela'yla.
Vallahi vermiyorsun Hilal'a Milal'a.
Sadece Ela'yı,
Yusuf'a veriyorsun. Hilal çalışıyor.
Yusuf'a da vermiyorsun, yemin ediyorum çalışmaya başlayalım diyor.
Ela'yla Berkay'a
Yusuf
Sen konuşma ya.
vereceksin sadece.
yıllardır mı çalışıyor? Yusuf bu sene çalışmaya başladı. Geçen sene Yusuf'a vermedin mi?
Bu sene bir, geçen sene çalışmayınca bilmiş dedim.
Bu sene başka neyin orucu vardı? Neyin bayramı vardı verdi?
Bir şey söylüyorum, dinliyorum bir dakika kızım. Sen bugün bu sen bir sana uyan muyan yok, sana uyulu mu ya?
Ya bana uyman bu git şuradan ya.
Sen bilinmedik bir sırsın, sana uyulu mu? Bu sene sadece kızım ve Berkay'a veriyorsun. Başka kimseye vermiyorsun. Tamam. Tamam mı?
Okey.
Ya Yusuf'a zaten neyini vereceksin sen? Çalışıyor ya çocuğu.
Kız ben Yusuf'a vereceğim dedim mi şimdi?
Yusuf'a vermeyeceğim diyor.
Sen başka işte bir tek ikimize verecek. Niye?
Tamam mı?
Tamam.
500 Ela'ya 200.
500 lira, 200 lira vallahi ona 200 lira ona fayda yok. Ben bu aylık alınca buna 200 lira verdim, ona vermedim. Para vermedim bayramda vereceğim diye.
Allah Allah ya, yapma ya.
100 bir verdim, 100 de bir verdim, 200 lira verdim mi aylık alınca bu ayın içinde? 200 de şimdi verdim, 400 lira vermiş oluyorum yine. O 50 milli hesaplamıyorum.
Hı hı, tamam. Bak ya.
Ama ben de benim aylığım yok Ela.
Ben sana bak gördün mü, o verdiği 50 liranın lafını yapıyor.
Bak her masraf bana karşı. Bak lafını yapmıyor. Bak sen diyorsun ki şimdi onların hesabını yapıyorsun ha sen.
Neyini yapıyorsun?
Ben ona dedim bu ay vermedim diyorsun sana.
Vay, bana 200 lira mı verdin sen? 100 100 vere vere.
100 bir verdim, 100 de bir verdim, 250 de bir verdim, 250.
Vay mı verdin sen 200?
Evet vallahi bu ay verdim.
Senin tariflerinden yanlış. Ben neymiş nevresim takımı bu ay 3 kere değiştirmişim.
Ha.
Ramazan geldiğinde.
Sen ne öğreniyorsun beni fitleyince?
Ramazan geldiğinde ben 3 kere değiştirmişim nevresim takımını.
Hayır bana bunu yapabilecek. Sen bu ay şeylikte ben ne... O zaman bak asacaksın benim halim yok.
Ben asarım
Kurutma
Tamam.
zaten.
makinesi alın o zaman.
Of. Vallahi sohbet edeyim.
Allah Allah bir laf diyesi hemen bunu kulağına koyuyorlar ya.
Bak sen baba ya.
Bak şimdi yine kafamı çatlar attıracak bu bayram mübarek günde. Ya Rabbi sen bana sabırlık ver ya Resulallah'ım ya.
Ben bir şey demedim ki.
Bugün vallahi bugün sadece 800 lira para harcadım ya.
Ya.
Ya şu senin zaten para derdin bitmedi ki abi.
Ya ben de diyorum ki bak bunu
Para derdi Allah'tan kirada mirada değilsiniz. Siz ne yapacakmışsınız ya? He?
ona göre ayağa tarttım ben.
Ne yapacakmışsınız siz ya?
Almazdım bir şey.
Ne yapacakmışsınız? Bu kirada mirada olsaydın bu para mara davasından bu para mara davasından neymiş bu para davası ya?
Almazdım ona göre. İyi ki bak bir şey diyeceksin ikinci kavga çıkacak bırak. Benim paramın koku dibi belli. Ben onun için isterse 1 milyar vereyim olsa da.
500 verim desen 300 lirası ben veririm sana zaten ya. Verim desen ne olur ya?
Tamam vereyim Allah'ını seversen ne olursun bu akşam da bunu çıkartma tamam.
He. Bir şey demiyorum ya. Verim desen ne olur ya?
Tamam vereyim tamam vereceğim tamam. Tamam.
Bunun için geçenlerde de konuştuk. Ver ben sana veririm. Bana de ki oğlum param yok ben sana zaten kat katını veririm. Kat katını veririm ben.
Vermiyorum ben o zaman.
Paran olmadığı zaman ver diyorum. Paran o zaman bana söyle diyorum. Bana kat katını veririm zaten diyorum. Buna kızacak bir şey yok. Bir şey edecek bir şey yok ya. Kötü bir şey de demedik. Yapma gözünü seveyim ya.